Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni ve yorum yaparak emeğime destek olun. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen videoya başlamadan önce iplerim hakkında bilgi vereyim. Bu şekilde bir yeşilimiz var. Numarası 267 numara arkadaşlar. Gül kurusu var. 76 numara. Sarı rengimde 751 numara. Şimdi hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Ben şu şekilde zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen modelimize başlayalım sizlerle birlikte. Şuradan ipimizi sabitliyoruz. Her zaman olduğu gibi çift düğüm atarak başlıyoruz. Hemen fazla olan ipimi alıyorum. Ve şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen yandaki zürafanın içine gelip çift sararak bir zürafa oluşturduk. Bunun üstüne çıkıyoruz. Burayı şimdi çayır olarak kullanacağımız yeri yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde üste çıktık. Ve şöyle bir sonraki zürafanın içine batarak aşağıya indiriyoruz ipimizi. Şurayı ayarlayalım. Çayırımızı bu şekilde oluşturacağız. Biraz daha yakınlaşayım, daha net görünsün. Hemen bir sonrakinin içine geliyoruz. Aynı şekilde içine dönüyoruz. Bir pırpır oluşturuyoruz. İpim dolaştı. Orayı hemen halledelim. Şöyle çekelim. Pırpırımızın boyunu ayarlayıp üstüne çıkıyoruz arkadaşlar.
Ve sonraki zürafanın içine batacağız. Aynı burada yaptığımız işlem gibi. Çayırımı bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Çayır kısmını tamamlayayım ve yaprak kısmına geçelim. Şimdi arkadaşlar çayırımı yaptım. 3 zürafa ilerledim. Yuva kısmını oluşturmak için bir zürafa atlıyorum. Ve bu yuvanın içine geri dönüş yapıyorum. Şimdi yuva kısmında ilk önce yaprak kısmımızı oluşturalım. Şöyle bir pırpır üstüne çıktık. Bir küçük bir pırpır daha. Bakın tekrar burayı biraz daha uzun bıraktık. Hemen onun üstüne çıkıyorum. Şurayı tekrar geri dönüş yapıp düzeltelim. Bu arada çok fazla sıcak olduğu için pervane açık çalışmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. İnşallah rahatsız edici bir ses gelmiyordur. Burayı da elimizle tutarak bir pırpır daha yaptık. Tekrar aynı işlemle yaprağımızı oluşturmaya devam ediyoruz. Tekrar son kez yapacağım şimdi. Yaprağımızın üstünde 4 tane bu şekilde minik pırpır olana kadar yaprağımızı oluşturuyoruz. Sonra son kez ipimi indirdim. Yaprağımız bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şimdi bakın. İlk önce şöyle küçültelim biraz. Küçük bir zürafa yaptık. Sonra onun üstüne çıkıyorum. Tekrar küçük bir zürafa. Tekrar onun üstüne çıkıyorum.
Bu şekilde küçük zürafalardan oluşan bir çiçek sapı oluşturuyoruz. Tekrar üstüne çıkıyorum. Ve burayı şöyle yuva şeklinde üstünü biraz büyük bırakarak şimdi aşağı iniyorum arkadaşlar. Çiçeğimizin sapını bu şekilde tamamladık. Şimdi hemen yanına devam ediyoruz. Aynı şekilde bu sıraya da çayırlarımı oluşturacağım arkadaşlar. Çayır kısmını halledeyim. Çiçeğimizi yapmaya birlikte başlayalım. Evet hanımlar, bakın çayır kısmımı da tamamladım. Şimdi de çiçeğimizi oluşturmaya başlayalım. Hemen şuradan ipimizi çift düğüm atarak sabitleyelim. Ve fazla olan ipimizi alalım. Bu arada ben suni ipek kullandığım için ipimi direkt düğümleyip kestim. Eğer siz polyester ip kullanıyorsanız diğer videolarımda nasıl bir bağlama tekniği kullanmanız gerektiğini gösterdim arkadaşlar. Onları izleyip o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi buraya pırpırımızı yaparak başlıyoruz. İkinciyi yaptım. 3, 4 ve 5 tane olunca tamamlandı. Şimdi arkadaşlar bu noktada ipimi hemen buradan yukarı çıkardım. Bakın bu tarafa doğru zürafalarımı yürüteceğim. Eğer siz tersten yapamıyorsanız elinizde oyayı çevirin. O şekilde devam ettirin. Bu tarafa doğru şimdi zürafalarımı yapıyorum. Bakın 4 tane zürafa oluştu. Şimdi geliyorum bu tarafa. Tekrar 4 tane zürafa yapacağım arkadaşlar.
Şurayı şöyle büyük kullanıyoruz. 2, 3 ve bakın 4. Şimdi tekrar üzerine 4 zürafa yapacağız. Bakın şöyle biraz burayı böyle bırakalım. Ve geldik şuraya. Buraya da tekrar dördüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu noktada şuraya bir geniş yuva oluşturuyorum. Yuvamın içine geri dönüyorum. Bakın bu noktada hemen yuvamın içine pırpırlarımı oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın 3 tane pırpırı buraya oluşturdum. Ve hemen şuraya ipimi indiriyorum. Buraya bir zürafa yaptım. Ve bakın tekrar şuraya geldim arkadaşlar. Burada da tekrar bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içine geri dönüyorum. Kameramı şöyle yaparsam daha net görünecek sanıyorum. Ve bakın buranın içine de 3 tane pırpır yapıyorum. İpimi bu noktada çift sardım. Çünkü bu ipi keseceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen sarı ipimi takıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şu ortadaki boşluk kısma ipimi sabitliyorum. Fazla olan ipimi hemen bu noktada alıyorum. Ve buraya ilk pırpırımı yapıyorum. Şimdi ikinci pırpırım Ve üçüncüyü yaparken gene çift sarıyorum arkadaşlar. Şimdi de ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bir de bakın şu noktaya da şöyle modeli katlıyoruz. Bakın bir zürafa boşluk bırakmıştık. Onun içine ipimizi sabitleyip buraya da hemen 3 tane pırpır yerleştiriyoruz. Tohum gibi olacak bunlar da. Şimdi ben hemen bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelimi de tamamladım geldim. Bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek de emeğime destek olabilirsiniz. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 70-75 liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.